Arkadaşlar tekrar merhaba, Yusuf ben. One Two 3D Design'da interface'i tanımlamaya devam ediyoruz. Bu sefer üst bardaki ikonların ne anlama geldiğini öğreneceğiz. Hemen sol ve sağ tarafta Undo ve Redo tool'larını görüyoruz. Bu tool'lar eğer herhangi bir hata yaptığımızda geri dönüş veya ileriye adım atmamızı sağlıyor. Hemen yanında Transform tool'u var. Hemen etkisini görelim sahnedeki. Bir sahnede bir küpümüz var ve bunu hareketlendirmek istiyoruz. Fakat animasyon olarak değil tabii ki. Sadece pozisyonunu değiştirmek istediğimizde mouse'un sol butonuna basılı tutarak yukarı veya ileri veya geri, yani X, Y, Z düzleminde hareket etmemizi sağlıyor objemizin. Aynı zamanda objenin rotate, yani dönme açısını da verebiliyoruz. İstersek buradan sayısal ifadeyle de girebiliyoruz ve tam değerinde objemizi yerleştirmiş olduk sahneye. Diğer tool'lara gelince ilk dersimizde ilettiğim gibi primitif objelerin nasıl ekranda gözüktüğüyle ilgili tekrar bir hatırlatma anlamında bir objemizi yerleştirdik sahnemize. Bunun dışında aslında iki boyutlu primitif objeler de var. Onları da zamanı geldiğinde kullanacağız elbette. Hemen bir etkisini görelim. Evet, burada gördüğünüz gibi sadece 3D objeler değil, iki boyutlu objeleri de sahnemize çağırıp onları istediğimiz deformasyon, extrude etkisi veya kopyalama, klonlama gibi etkileri göreceğiz. Hemen yanında sketch, yani iki boyutlu araçlar var burada. Hemen hepsinin etkisine bakmış olacağız. Gördüğünüz gibi öncelikle alanımızı biraz daha yukarıya taşımamız gerekiyor tam olarak görmemiz için. Mouse'un sağ butonuyla tıklayıp kaydırdığımızda gördüğünüz gibi space alanında hareketleniyor. Mouse'un orta tuşuna basıp tekrar bırakmadan hareketlendirdiğimizde pan hareketini görüyoruz. Tekrar tool'larımıza geri dönelim bu hatırlatmadan sonra. Sketch Circle var. İşte tek tek bunları göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir circle elde ettik. Hemen yanındaki diğer ellipse tool'una geçeceğim.
Sahnemize bir elips tool'u eklemek de bu şekilde oluyor. Yani diğerleri de aşağı yukarı aynı tool'ların kullanımını içeriyor. Şimdilik dersimiz bu kadar. Devamı gelecek.